İkinci aşama mavi, açık mavi ipimi taktım. Gözümüzün siyahımızın olduğu köşeden çıkıyorum. Çıktıktan sonra iğne ardı dediğimiz teknikle zincir tekniği, dokusundan derine dalmadan şöyle ardından batıp önden çıkıyorum. İpim de içinden geçiyor. Batıyorum. Sık sık, yani ufak adımlarla gidiyoruz. İçinden geçiriyorum bu şekilde. Siyahımızın etrafından bu yöntemle dolanıyorum. Derine dalmıyorum, dokusundan. Geriden batıp ileriden çıkıyorum. Şu köşeyi de yaptıktan sonra görüyorsunuz. Direkt buraya batıp tekrar karşı taraftan çıkıyorum. Bu şekilde. Yine aynı yöntemle ikinci sıramı yapacağım. Yine köşeyi bir dönüyorum. Tekrar buradan batıp aynı işlemi elimize devamlı düzeltelim. İkinci sıramızı tamamladım.